Acaba iki taneden daha fazla kot pantolon olan kimler var acaba aramızda? Biz kendimiz eğer mutlu hissetmiyorsak kendimizi şımartmak için alışverişe gidiyoruz. Şimdi bir kere şöyle bakmak lazım olaya. Alışveriş yapmak çok güzel bir şey bir kere. Yani bu kötü bir şey değil. İyi bir alışkanlık bu.
Tabii. Evet.
Fakat kritik nokta bu iyi alışkanlığı bir bağımlılık haline getirirsek işte o zaman büyük problem başlıyor. Yani bizim ihtiyacımız olmayan birçok şeyi almaya başlıyoruz. Peki gerçekten alışverişin altında ne yatıyor diye bakmak lazım. Alışverişin altında insanların mutlu olması yatıyor. Bir insanın bir şey alabilmesi için beyninde o ürünle ilgili bir canlandırma gerekir. Yani siz o ürünle ilgili kendinizi canlandırırsınız. Bu canlanma olduğu zaman beyin bunun gerçek mi değil mi olduğunu algılayamaz ve o canlandırma ile beraber kimyasal salgıyı yayar ve eyleme geçer. Kritik nokta nedir esasında? Canlandırmayı azaltabilmek. Yani onun için esasında yani biz bir ürüne baktığımızda içimizden yavaş yavaş bir şeyler geçmeye başlar ve onu canlandırmaya başlarız. Çok basit bir tane teknik söyleyeyim. Hiç uzatmaya gerek kalmasın. Saatler tekniğe gerek yok. O anda lütfen iki defa nefes alıp verin. Basit bir örnek vereyim. Mesela bayanların en çok sevdiği şey nedir esasında? Diyet yapmaktır. Şimdi biz diyet yapma kararı aldığımız anda ne olur? Eve gelirsiniz şimdi. Buzdolabını bir açarsınız, bir bakarsınız ki orada şimdi bir tatlı var. Hem de en sevdiğiniz tatlı. Büyük bir şeyle böyle kapatıverirsiniz onu böyle heyecanla sinirlenirsiniz.
Sinirlenirsin.
Sonra geçersiniz televizyonun karşısına seyretmeye başlarsınız.
Savaş var.
Fakat o sırada o tatlı nereye gitti acaba? Tatlı şu anda dolapta değil. Tatlı nerede? Aklımızın içinde. Şimdi vır vır dönüyor. Şimdi beyin diyor ki hadi ye, hadi ye, hadi ye. Oradan başka bir beynim, gene aynı benim beynim diyor ki dur bakalım yeme. Şimdi bak ne yapıyorum, ben strese giriyorum. En sonunda diyorum ki mantık yürütüyorum. Mantık o yüzden çok tehlikelidir. Duyguların yalancısıdır çünkü. Küçük bir parça ucundan koparıverdi. Ne olacak diyorsun. Yani bir şey olmaz ki ufacık parçadan. Sonra gidiyorsun dolaba, bir parça koparıyorsun, yavaşça geliyorsun. Fakat beyin glikozla çalıştığı için onu da yiyince bu sefer buradaki arzulama lobumuz başlıyor. Haydi daha çok, haydi daha çok. Aman be diyorsun, Allah'ın günü mü yok ya? Yarın başlarım diyorsun. Hızlı biçimde hemen onu bitiriyorsun. Oh be diyorsun ya, tamam diyorsun. Yerine gelip oturuyorsun. Üç dakika geçmiyor. Aynı beyin bu sefer ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor aynı beyin bu sefer? Bravo.
Pişman oluyorsunuz.
Pişmanlık başlıyor. Ya biraz önce bana ye ye diyen beyin biraz sonra bana aynı biçimde niye yedin diyor. Şimdi o zaman ben anlıyorum ki beyin doğru karar veremiyor. O zaman benim beynimi yönetmeye ihtiyacım var. Ana fikir buradan başlıyor. Soru sorduğunuz zaman beyninizdeki nöronlar çalışmaya başlıyor. Yani o zaman yavaş yavaş size doğru gelmeye başlıyor. İlginizi çekmeye başlıyor. Yani ne tür kitaplar okumayı seversiniz?
Ben her tür kitap okuyorum.
Bak ne güzel. Şu anda beyninizi kim yönetiyor?
Çok okuyorum.
Ben?
Hayır.
Kim?
Ben soru sorduğuma göre benim soruma cevaplıyorsunuz ve ben yönetiyorum.
Ha, soruyu soran mı beyin yönetiyor?
Tabii ki.
Ha, ben herkese hep çok soru soruyorum.
Ya <laughs> o yüzden öyle yani.
<laughs> Eyvah! Sır çıktı ortaya.
<laughs> O yüzden kritik nokta esasında karşıdaki kişinin beynini yönetmeniz gerekir ki istemiş olduğunuz cevapları alabilirsiniz yani.
Peki şunu soralım. Bir de mesela insanın kendini pazarlaması, satması var.
Çok doğru. Esasında en güzel satış bence kişinin kendisine yapması lazım. Yani canı sıkkınken, negatifken, problemliyken, sıkıntılıyken birazcık olsun aynaya baksa, orada hakikaten hoş güzel bir şey var. Beğenmediğiniz bir şeyler var, saçınızı biraz tarayabilirsiniz, biraz bakım yaparsınız, sevdiğiniz bir kıyafeti giymeye başlarsınız. İnsan kendisine değer vermediği sürece, aldığı ürünleri daha değerli hale getirdiği sürece hiçbir zaman mutlu olamayacak. Ve bunun sonu yok. Bir daha ürün, bir daha ürün, bir daha ürün.
Evet. Son
Ve burada olması gereken en önemli konu esasında kişinin kendisine yatırım yapması lazım. Kendisini alması lazım. Kendisini almadığı sürece kimse de almayacak onu. Sattığı ürünleri de almayacak.
kendini kendine pazarla diyor burada Sinan Bey.
Ve bunu yapmaya devam ettiğiniz sürece dışarıdaki alışverişleriniz de düşmeye başlayacak. Çünkü kişi kendinden mutlu olmaya başladıkça dışarıya karşı bağımlılığı azalmaya başlar.
Şahane, şahane.
O yüzden insanların kendilerini yönetmeleri, kendilerini sevmeleri, kendilerini anlamaları bence çok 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 önemli. Düşünebiliyor musunuz ki kişi almış olduğu ürünü kendisinden daha değerli bir yere koyuyor. Yani pırlanta taş senden daha değerli olabilir mi? Hayır.
İmkanı yok.
Sen değerli olduğun için pırlanta taş çok güzel durabilir.
Evet.
Ama eğer sen bunu anlarsan o zaman pırlanta taşların çok daha fazlası sana gelmiş olacak.
Bir de şunu